Dünyanın en büyük adamı geldi. Atatürk'ten sonra dünyanın en büyük adamı benim için.
You are the special one.
Fener'i şampiyon yapacağım. Ne olur.
Hani iyi ki geldi ne diyeyim yani çok mutluyuz.
Bugün Fenerbahçe çok önemli bir ismi kulübün başına getirdi. Jose Mourinho Avrupa'da birçok futbol otoritesi tarafından da sayılı isimlerden biri olarak görülüyor. Ne hissediyorsun Fenerbahçe taraftarı olarak? Beklentin nelerdir Mourinho'dan?
Yani önce büyük bir isim bir kere, kazandığı şeyler de çok önemli şeyler. Buraya gelirken yani bir şeyleri kanıtlamış bir isim. Bazı kişilerin aklında şüphe var işte nasıl top oynatacak falan filan ama artık Fenerbahçe olarak yani 10 yıllık bir şampiyonluk hasretimiz olduğu için artık iyi oyun kötü oyun olarak bakmayacağız. Sonuçta kazanmayı bilen bir hoca. Gelsin 1-0 yensin, 2-0 yensin önemli değil. Artık bize bir şampiyonluğu kazandırsın. Aklımızda şüphe yok, İnşallah kazanacağız. Önemli olan tabii burada biraz da hocanın arkasındaki başkan da biraz önemli. Seçimimiz var önümüzde. Orada kazanacak başkan da önemli. Çünkü hocanın arkasında durma konusunda bir sıkıntımız var.
Senin kim geçiyor gönlünden?
Yani benim gönlümden Aziz Yıldırım geçiyor. Çünkü daha güçlü bir karakter. Ali Koç yani burada 5-6 yıldır başkanlık yapıyor ama daha önce hiç hocaların arkasında duramadı. O Ersun Yanal olsun zamanında. Ondan sonra bir tek Jesus'ta biraz durdu. Onda da kaybettik. İsmail Kartal bu sene yine arkasında duramadı. Medyada çok kötülediler. Hiçbir zaman savunamadı. İnşallah bu sezon kim seçilirse seçilsin. Benim gönlümde Aziz Yıldırım yatıyor ama Ali Koç da seçilirse artık yani hocanın arkasında durup medyayı, böyle baskıyı, işte karşı tarafı da hepsini baskı altına alarak hocanın arkasında durursa inşallah başarımız bu sene artık gelsin istiyoruz.
Kupa hasretine son verebileceğine inanıyorsun.
Kupa aynen. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da inşallah. Türkiye'de olmasa bile en azından Mourinho yıllardır konferans, Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi hepsini kazanmış bir isim. En azından Avrupa'da bir başarı yakalayacağımızı düşünüyorum.
Anladım. Peki Mourinho şu an seni dinliyor olsa ona ne söylemek isterdin?
Ona ne söylemek isterim? Onu çok seviyoruz. Daha şimdiden gelmeden herkes zaten seviyor. Yani bir şey gelsin kanıtlasın kendini, biz onu görelim, o bizi görsün. Biz zaten Fenerbahçe taraftarı her zaman herkesin arkasında durur. Formaya giren bu kulübün altında kim varsa hepsinin arkasında durur. Gelsin görelim, bu kadar.
Yani hayatı boyunca, kariyeri boyunca inanılmaz başarılar elde etmiş bir adam. Kariyerini söylememize gerek yok. Geldiği için çok mutluyum. Başarılarında devam edeceğini düşünüyorum.
Mourinho için iyi düşünüyorum. Yani son dönemlerde yine düşüşte olsa da ya sonuçta Mourinho, yani Mourinho'yu tartışacak durumda değiliz. O yüzden Mourinho'nun gelmesi için aşırı mutlu ve heyecanlıyım.
Seneye şampiyonluk bekliyor musunuz?
Yani Mourinho da yapamazsa daha da şampiyonluk beklemiyorum ben Fener'den.
Avrupa'da?
Avrupa'da da Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki gerçekçi değil ama Konferans Ligi ya da Avrupa Ligi'nde en azından yarı final bekliyorum Mourinho'dan.
Mourinho'ya mesaj verseniz ne söylersiniz burada?
Fener'i şampiyon yapacağım. Ne olur.
Çapında vizyonu olan bir teknik direktör. İnşallah Mourinho her şeyle uğraşabilecek bir teknik direktör. Bizim yerli İsmail Kartal çok iyi hocaydı ama çok eleştiri yapıldı. O eleştirilerin onda biri Okan Buruk'a yapılmadı. Ama Mourinho'nun kariyeri belli. Ona eleştiri yapacak insanın önce tartıp düşünmesi lazım. Kendi kapasitesine bakması lazım. Biz inanıyoruz ki bu sene Mourinho ile şampiyonluk yaşayacağız ve daha iyi günlerin temellerini atacağız. Biz Avrupa'da bir kupa hedefliyoruz Mourinho ile. İnşallah olacak bunlar da.
Mourinho'ya bir mesaj vermek isteseniz ne söylerdiniz?
Mourinho'ya bir mesaj ne vereyim? Bütün taraftar, bütün camia seni bekliyordu. Oldu, hayırlısı olsun.
Ya çok memnunuz tabii ki Mourinho'nun transfer olduğundan dolayı. Bizim hedeflerimize, Fenerbahçe'nin hedeflerine taşıyabilecek, çok rahatlıkla taşıyabilecek bir hoca. Yani her açıdan mutluyuz, memnunuz. Fenerbahçe'nin büyüklüğüne, vizyonuna yakışır bir hoca. Yani bekliyoruz, yeni sezonu bekliyoruz. Yani Avrupa'da da, ligde şampiyonluk, Avrupa'da da hani hiç yaşanmamış başarılara taşıyacağını umut ediyoruz ve bekliyoruz. Bu yüzden çok memnunuz.
Sizin Mourinho'ya mesajınız nasıl olur?
Ya mesajımız hani iyi ki geldi ne diyeyim yani çok mutluyuz.
Bugün çok büyük bir hocayı transfer etti Fenerbahçe. Sen taraftar olarak ne hissediyorsun? Mourinho bugün Fenerbahçeli.
Abi çok mutlu hissediyorum yani. Nasıl diyeyim? Dünyanın en büyük adamı geldi. Atatürk'ten sonra dünyanın en büyük adamı benim için. Bu kadar abi yani. Başka bir söz yok.
Seneye şampiyonluğu alabilir mi?
Seneye yani 100 puanla şampiyonuz abi.
Avrupa?
Garanti. Avrupa'da yarı final final oynayacağız kesin.
Peki Mourinho şu an seni duyuyor olsa ona ne söylemek isterdin?
Seni çok seviyorum Mourinho hocam. İnşallah bugün karşılaşma
Söyle. Sizin fikirlerinizi alalım.
Ya bence çok büyük bir karakter satın aldık. Satın aldık. Birliktelik oldu yani. Güzel bir birliktelik oldu. Ben bunu da Aziz Yıldırım için, Aziz Yıldırım'a çok teşekkür ediyorum. Bence Aziz Yıldırım vesile oldu buna. Ben Ali Koç'un Aziz Yıldırım devreye girmese İsmail'le devam edeceğini düşünüyordum. İsmail hocamızı seviyoruz ama Mourinho duyulunca artık İsmail Hoca mecbur yani. Yapacak bir şey yok. Mourinho çünkü yanına koyulabilecek liste çok kısıtlı yani. Çok mutluyuz.
Bu sene kupa beklentiniz nedir?
Kupa beklentimiz. Ben şampiyonluğun bu sene geleceğine inanıyorum. Avrupa'da da iyi ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Turnuva hocası olarak biliniyor Mourinho.
Evet.
Avrupa'da bir kupa bekliyor musunuz?
Şampiyonlar Ligi'ne kalacağımızı düşünüyorum. Grup kura şansı olursa belki gruptan çıkılabilir. Ama Avrupa'yı düşersek en kötü bir yarı final bekliyorum.
Mourinho'ya ne söylemek istersiniz burada?
You are the special one.
Abi öncelikle mutluyuz. Güven veren bir isim. Yani dünya futbolunda kendini kanıtlamış bir isim. Yani mutluyuz. Şimdi göreceğiz, açıklamaları göreceğiz. İddialı bir isim. Baskı yapamazsınız bana diyen bir isim. Türkiye'de de Fenerbahçe'ye baskı yapılan bir takım ama onun hocası olması bize güven veriyor şu an. Bakalım inşallah bu sene kıracağız. Şeytanın bacağı kırılacak yani.
Şampiyonluk bekliyor musun? Kupa hasreti sona erer mi?
Abi şampiyonluk bekliyoruz. Her sene şampiyonluk bekliyoruz. Onda sorun yok.
Peki Avrupa'da bir başarı bekliyor musun Mourinho'dan?
Bakalım bu yıl inşallah.
Abi Avrupa'da ya Şampiyonlar Ligi zor da yani Olympiakos maçında Mourinho başında olsaydı takımın alır mıydı? Bence alırdı.
Yani kupayı da alırdı diyorsun.
Evet.
Sonraki aşamaları da geçerdi.
Bence alırdı yani.
Peki Mourinho seni dinliyor olsa şu an ona ne söylemek istersin?
Bizi şampiyon yap.
Tek beklenti bu.
Evet.
Tamam.
Yani elimizdeki şu an kadrolarımız iyi. Gerekirse birkaç tane yıldız getirecek bir ihtimalle. Seneye Allah'ın izniyle kupalarımızda mücadelemizi vereceğiz.
<laughs>
Ya, takımımızda mücadele yerinde güzel gidiyor şu an. Sistemimiz de iyi. Hoca da Allah'ın izniyle seneye şampiyonluğumuzu ilan ederiz.
Süper Lig'deki kupa hasretine son verebileceğini düşünüyor musunuz Mourinho'nun?
Ona son vereceğiz Allah'ın izniyle. Engellerimizi aşmanın yolundayız. Engel çok oluyor. Engelleri aşarsak Allah'ın izniyle elde edeceğiz onları.
Avrupa'da kupa beklentiniz var mı peki?
Avrupa'da çeyrek finale kadar Allah'ın izniyle gerekirse finale kadar çıkmamızı ümit ediyorum.
Anladım. Peki Mourinho'ya ne mesaj vermek istersiniz?
Bunu şu anda dünya çapında önemli bir teknik direktör. Şu anda Fenerbahçe dünyada isim olarak okunuyor iki günden belli.
Aha.
Bugün şu anda gündem oldu. Avrupa şu anda izliyor yani bizleri. Fenerbahçe büyük bir takım diye, büyük bir camia diye. Allah'ın izniyle yıldızlarımız da onunla beraber gelecek.